Duhan abiden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Bir sürü görevim var. Bu video görev tamamlamak için olacak. Yes, tamam.
Yapamadım.
Şimdi arkadaşlar bir dakika, şu beladan kurtulayım.
Çok güzel bir şekilde yürümeye çalışıyor.
Kurtulamadım her neyse. Şimdi bunların ikisi alırsa abi maç bizde. Oo, Colt güzel kaçtı, tamam.
Buradan tekrar deneyeceğim. Ah be abi.
Ama 3'e 2 şu anda hiç iyi bir şey değil.
Keşke tekte denemesin ama. Var ya bak, daha deminki hatamın aynısını yapıyor.
Tamam, Jesse birisini öldürdü. Şu anda 2'ye 2 güzel gidiyorlar.
Yapıyor ama girdi mi? Ah, girmedi be.
Hadi. Hadi. Dynamike.
Tamam.
Öl. Öl.
Kötü değil. Daha iyi de değil.
Oh, tamam. Jesse ultiden kaçtı ya.
Yine bana yakın olan rakiplerimden bir tanesi Samet.
Benim için yetiyor.
Geride kalmış durumda. Samet atıyor mu?
Hadi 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 hadi.
Yok, sektirdi.
Üf, Dynamike'ın üzerine yürürsen hiçbir şey olmuyor.
Pratik gol atabilecek mi? Yakın mesafeden atıyor.
Colt kendisini feda etti. Oo, güzel.
Kaçırdı.
Şimdi arkadaşlar iki maç sonra bir mega kutu açıyoruz ve Ash'in pinini alıyoruz ve Ninja Ash'e de geçiyoruz. Arkadaşlar benim 30 elmasım olunca ben şunu alacağım.
Deniyor, geri dönmeyi deniyor.
Direkt açıklayayım.
Pratik ne yapıyor?
Şunu almak da çok istiyorum. Bu arada arkadaşlar söyleyeyim.
Başlangıcı kötü oldu. Hadi yapabilirsin.
Bana Bibi çıktı. Böyle. Gördüğünüz üzere.
Bence atamayacak bundan sonra süre kalmadı çünkü.
Hayatımda artık Bibi çıkmadı demem aslında. Çünkü Bibi çıktı. Bir kez bile olsa çıktı.
Son vuruşu bekletiyorlarmış. Bu arada bunu da öğrendik. Maalesef ki girmedi. Pratik burada soldan çıktı.
Oo, bizde en sevdiğim karakter var. Spike.
Samet'le aramda çok güzel bir puan farkı var.
Yeah.
Bunu korumam lazım. Pratik'le de aynı şekilde aynı puandalar çünkü. Artık buradan sonra son delikleri geldik.
Üf, aksesuar efsane ya.
Son 3 delikteyiz. Çok dikkatli oynamamız lazım. Şuradan sonuncu da olabiliriz abi.
Lan bir tane vuracaksınız ya.
Sonuncu kaldığına zannetmiyorsun kimse.
İşte bu adam. Adamsınız.
Karşıya geçti.
Zaten sen de direkt öldü.
Oy, abo.
No, Carl çok yanlış bir şey yaptı abi. Karşısında çünkü çok uzak bir dövüşçü var. Abi ben stratejik oynarım şöyle.
Abi taşlar kireçlendi. Benim aklıma kalmadı. Envanter çok geliştirdik.
Abi bir tek Piper mı kaldı? Carl tarafından Allah rahmet eylesin Piper'ımızı.
Vay be, birinciyim ya. Yapabilirim ya.
Her neyse şimdi benim ultim var değil mi? Şöyle bir ulti atayım. Carl'ı yapayım. Carl öldü abi direkt. Tamam. Abi Carl'ı öldürmek şu anda bize bir avantaj sağladı. Çok güzel.
Vallahi çok kötü oldu abi benim.
Üf. Ben öldüm. Ya Rosa'yı zaten öldürürler. Bir tek Rosa kaldığına göre.
Bana gelir olabilir.
Abi zıpla orada.
Tamam, ben birinciyim, belli oldu. Büyük ihtimalle Gitarist birinci mi?
Hadi ya.
Hayır değil ama.
Oğlum hala 5 puan fark var lan.
Abi ikinizin de ultisi var ya.
Abi sen de çok hesaplamışsın ki öldürüyorum kendimi.
Aa, ben şey yaparım.
Üf, hadi.
Güzel.
Ay bunlar çok bekletiyor ya.
Atladık. Hadi bakalım.
Evet, onun Rosa'nın üzerine dalması lazım.
Buradan da sektik.
Piper'ın üzerine dalarsa eğer ve Spike öldürüp maçı bitiriyor. Evet arkadaşlar, bir maç kaldı abi. Hadi.
Geliyorum, ben de geliyorum. Ben de
Hadi öldüm kopi. Öldüm kopi.
Mami kaç attın lan?
Abi.
Abi 37.
Arkadaşlar birazdan size bir şey göstereceğim.
Girdim.
Çıldıracaksınız. Çok gıcık olacağınız bir şey.
Kübra da girdi. Samet.
Ben de çok gıcık olacağım.
Aa girmedi. Aa, Samet girmemiş.
Hani öyle bir gıcık olacağım ki.
Gitarist Samet. Samet 10. kaldım lan.
Hadi bakalım, Shelly var. Allah rahmet eylesin herkese. Ya Rabbi.
Bakıyoruz pratik oyun. Abi. Adam şanssız.
Oo, Poco.
Adamda şans yok. Ha?
Abi herkes bok yolda diye
<laughs> Doğru.
Doğru söylüyorsun tamam.
Evet, 61 puanla buradan Trabzonlulara selam gönderelim madem. Evet şimdi
En az puanı alan.
İlk zafer bizde abi.
çok zor abi.
Hadi alırız. Alırız.
Nerede?
Allah yanında
Direkt şuradan pem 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 git.
Bunu yaparken nasıl yapamaz hale geldim lan?
Hadi. Tamam, güzel güzel. Cam makinesi gitti. Pem de gitti. Şu anda efsane oynuyoruz abi.
Merhaba.
Yani efsane oynuyorlar bizim adamlar.
Kaçacağım sandınız değil mi? Kaçmayacağım.
Kazandık biz.
Ben de girdim de bari bir defa yaptım.
Şu anda evet, çok gıcık bir şey oluyor.
Ne puanı? Allah!
10. 10 abi, 10. Abi niye 10 ya?
Devam devam. Evet arkadaşlar şöyle bakalım.
Allah aşkına niye 10? Bir tane karakter rütbe atlatmak.
65. Aradaki puan farkı şu anda belli mi?
Aga bir tane daha maç atacağım arkadaşlar.
Ya 3 tane daha
Knockout'ta öyle mega kutuyu açacağız.
büyük ihtimalle. Hadi
Uy, uy.
Değil herhalde değil mi?
Yemin ediyorum. Çok gıcık ya.
Bir şey de bana geldi.
Evet, yine karşıda Shelly var ve bizde sadece uzak savaşçılar var.
Şu anda çok sıkıntımız var. Karşıda 55 level var.
Güzel. Bu güzel bir şey.
Abi gemiyi görüyorum şu anda.
Abi
Buraya kadar çok şey geldim.
alabiliriz aslında ya şu anda.
Hadi bakalım.
Hadi bay bay. Sana da bay bay.
Bunu başardım şu anda.
Sana da bay bay değil. Abi gitme.
Düşme düşme düşme. Ulan heyecan yaptım.
Yemin ediyorum şu telefonu değil de Brawl Stars'ı elimde kıracağım ya, gideceğim.
Yemin ediyorum heyecan yaptım ya. Oğlum ben göremiyorum. Attım, bitti bitti. Bitti.
Hadi bakalım yan.
Hepsi Instagram hesaplarına Han Kanal Kraldır yazacak.
Evet, Amber.
İşte bu.
Vay.
İşte bu be.
Nedir ya? Oğlum rica etseydin yazardık zaten. <laughs> Niye bu kadar şey yaptın? Niye bu?
Yazacaksın, bu daha zevkli olsun.
Aha zafer.
Kübra atıyor. Kaçırdı. Güzel.
Geleceğimize niye yaptık acaba? Adam birincilikten ne duruma geldi ya? Samet abi.
Sonra çok fena atak. Tamam abi, aldık aldık.
Yapmayı seviyor bence. Kübra sen ne yapıyorsun artık, at şunu.
Atamıyor, süremiyor ki oraya.
Pratik ne yapıyor? Pratiği izliyoruz. Pratik duvara doğru mu çalıyor?
Yeah, aldık.
Abi
Evet arkadaşlar, oh şükür.
Ya Poco işte bak.
Ah şükür.
Hadi.
O çok istediğim bir pini aldım şu anda. Hadi bu kadar emek 6 yazsın.
Tebrik ediyorum arkadaşlar.
7 yazdı.
Çok güzel bir oyundu. Aradaki 8 puanlık farklı müthiş. Bu arada Samet son turda benden daha az geriye düşmüş ama yine de birinci ben olmuş durumdayım.
Tamam, El Primo'nun aksesuarı. Abi.
Evet, tebrik ediyorum arkadaşlar hepinizi.
Cin çıktı.
Bu arada lütfen Instagram hesaplarınıza bu videonun yayınlandığı gün Han Kanal Kraldır yazmayı unutmayın.
Üf. Üf. Abi. Üf.
İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen yorum, like atmayı unutmayın.
Abi. Abi çok şanslıyım. Bakın. Şimdi şöyle bir şey oldu. Tam 2 hafta önce mega kutu açtım. 6 yazdı dedim. Abi kesin destansı falan çıkar dedim. Max çıktı. Onu 7. seviye yaptım. Sonra gittim. Daha dün büyük kutudan Bibi çıktı. Bugün de Mega'dan 7 yazıp Cin çıkıyor abi. Bir dakika lan, ben şunlara bir bakmak istiyorum. Yüzde kaçsınız? Efsanevi 101, tamam, onu istemem. Gizemli 2600, destansı 5700. Şey daha zor. Bir dakika Mega'ya bakayım, aynıdır da neyse.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block oynuyoruz.
Abi.
Yanımızda takım elbiseli Burcu ve Kübra Nisa var.
Abi ben şimdi cinle oynamaz mıyım?
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Üf üf.
Hoş bulduk.
Üf, cinim var benim artık.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Oh.
Umarım çok güzel bir hafta sonu seyirdir.
Oh oh oh.
Bu videoya bol bol like atarsınız.
Bir de El Primo'nun çok istediğim bir aksesuar çıktı.
Yani bir defa like atsanız bile çilektir ama arkadaşlarınıza da atıyorsanız çok sevinirim.
Ben El Primo 7. seviye yapma sebebim şu Splex desteği.
Samet'ciğim, kardeşim, Lucky Block'ları oynamayı biliyor musun?
Çünkü çok güzel atıyor böyle. Adam arkadaş oluyor, bir arkaya atıyorsun. Sonra adamın yanına gidip adama vuruyorsun, adam öyle.
Evet.
Ve söz verdim.
Ona güvenmiyorum.
Haklısın Samet'ciğim. Kübra'cığım daha önceden hiç bilmiyor. Baksana üzgün üzgün kız. Buraya çağırmışız. Daha önce hiç görmedi.
Üf, tamam. Abi şu büyük odadan da karakter çıkarsa yemin ediyorum.
Tamam, Samet haritamızı okuyalım.
Brawl Stars'ta gideceğim abi.
Game modu maceracı oynayın diyor. Ve 4 kişiye kadar oynanabiliyormuş.
15 maç atacağım.
İyi seyirler, iyi oyunlarmış.
15 maçın bir tanesini kaybedersem, ay bir tanesi diyorum.
Belki bir şeyi vardır diyorum arkadaşlar. Ve oyunumuzu lütfen şuradan maceracı modunu alalım.
5 tane maç kaybedersem Brawl Stars'ta
Ve buraya gelip tıklıyoruz arkadaşlar.
nasıl desem yan hesabımı sileceğim.
Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Yan hesap 9000 kupa.
Şimdi herkes bir yana toplansın. Şimdi
Yemin ediyorum yan hesapta biraz daha güzel şeyler var yani. Biraz daha güzel dediğim fena değil işte dendiren şeyler var. Bakın abi şöyle. 7. seviye Mortis, bir tane kamp küreği var. Cin var, 7. seviye aksesuarı yok. Şöyle. DJ Frank var abi, en değerlisi bakın. Eskiden en sevdiğim karakter benim Frank olduğu için hep Frank'in şeylerini yapmıştım. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyoruz. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Cinle sonra oynayacağım arkadaşlar. O ayrı bir videoda. Hadi bay bay.